Like a Hellcat.
Bugün sizlerle Livik şeye girdik. Woman Squad. Nasıl diyeyim? Küçük yerlere atlayarak birinci olabilirsin. Onun gibi öyle bir şey olacak arkadaşlar. Ne zamandır video atmıyordum. İyi oldu bu işte. LGS çalışıyorum. 8'e geçtim de. O yüzden sıkıntılı bir dönemdeyiz zaten. Videom buralara şey olabilir. Müzik koyabilirim. İnşallah. Koymayabilirim de. Zaten koyarım ben. Siz izleyin. Şöyle azıcık sesini açalım. İnşallah çok ses çıkmıyordur. Kısalım biz. Şöyle yukarı çıkalım. Çağrı. Onunla video çektiydik arkadaşlar. Ama girmedi arkadaşımız. Onun da kanalı var bu arada. İki tane video çekersem nasıl diyeyim arkadaşlar? Bugün video atacağım. Yani salı günü video atacağım. Akşam. Bir de şey yapacağım. Bugün salı, Perşembe günü atarım. Yani Perşembe ya Perşembe ya da Cuma atacağım arkadaşlar. İkinci videomuz. Öyle olacak. İnşallah. Şu an tır kornaya basıyor, dışarıdaki korna. Aşağı inip adama tekme atacağım. Şaka şaka, niye atayım öyle? Diyelim, devam edelim. Bu arada 8'e gidenler varsa yorumlara yazabilir. Güzel bir video olmasını bekliyorum. Ben azıcık adam bulup öyle geleyim. Arkadaşlar redstone geldi. Böyle bir saçmalık olur mu ya? Ne kadar şanslıyım. Neyse. Arkadaşlar biz Power Plant'e uğrayalım. Oradan gideriz. Ben Power Plant'e geldim mi videoyu başlatırım arkadaşlar. Arkadaşlar hala gelemedik ya. Arkadaşlar bu arada benim kanalıma gelmek isteyen varsa gelebilir. Baltazar Samsun. Yani Baltazar ilk çizgi Samsun. Güzel bir klan. Onu büyütebiliriz yani. İsteyen gelsin. Oynarız. İnşallah sesim düzgün çıkmıştır. Eskiden bayağı değişik çıkıyordu.
Şunu alak. Alamadık. Aa, aslında neydi bunun silahın? SLR değil miydi ya? Bu sniper diye biliyorum ben. 72 değil mi? Aha 4x. Aha. Tamam ya. Sıkıntı yok. 72 alak. Alak. Ops. Burada iyi bir loot vardır. Keşke ilk buraya atlasaydık ya. Ne bileyim atlayamadık. Bu arada arkadaşlar ikinci videomuz Jogrel 502 ile olacak. Onun kanalında söyleyeyim. Çağrı Güneş kanalı. Şey var. O kanal şey atar. Yani açacağım ya öbürkü videoyu. Onun şey açıklama kısmına koyarım. O da güzel video atıyor. Ama o çok sık atmıyor yani. Az videosu var ama izleniyor. Ben niye izlenmiyordum ama sonradan izlemeye başlandım. Yani çok izlemiyorum Çağrı kadar da. O az video attığı için ama ben nasıl diyeyim? Çağrı'ya giriş yapıyorlar. Ben yine giriş olmuyor bende yine. Yani izleniyorum. Benim dakikam daha fazla yani o anlamda demek istedim. Power Plant'te bir şey bulamadık. Biz Jack Grass'a gidelim. Arkadaşlar oraya geldiğimde tık diye oraya giderim. Bir şey söyleyemedim. Işınlanalım. Arkadaşlar buraya ışınlanmışız. Ana ne ara ışınlandık ya. Şeyleri bırakayım ya. Burada işe yaramaz diye düşünüyorum. AK-47 ile dalak. Böbrek. <laughs> Arkadaşlar abone olmadıysanız abone olalım. Like atalım. Ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Videomuzu da paylaşırsak güzel olur. Oo, Scarlet güzel, severiz. Scarlet güzel bir silahtır. Arkadaşlar karşı tarafa geçecek. Silahla sıkıyorlar. Nerede acaba ya? Aha, adam burada. Aa, inşallah çok iyi. Ama bu. Bakalım birinci olabilecek miyiz? En kıyı ve köşeleri atladığımıza rağmen birinci olsak bilmiyorum yani. Lootumuz çok kötü değil. Çok iyi de değil. Yani orta. Orta gibi. Şimdi alan daralıyor. Biz nereye gitsek? Şuraya gidelim. Evet arkadaşlar devam. Sohbetlere gideriz. Zamanımız var. Arkadaşlar şuraya bir gerek. Ne var ne yok. Bu arada Çağrı'nın videosu yayınlandı. Yeni bir video attı Çağrı. Güzel video. İzleyebilirsiniz. Şuraya da gerek.
Yer yok ya. 3. seviye ne kadar şanssız ya. Şu yukarıya da bakak. Arkadaşlar 4 kişilik bir video istiyorsanız 4 kişilik ve şey nasıl diyeyim? Yani bol aksiyonlu bir video istiyorsanız abone buton diyorum. Abone butonuna gömçürmeyi unutmayın arkadaşlar. Biz de azıcık yani izleyelim. İnşallah sesim çıkıyordur. Azıcık yaklaştırayım telefonu. Keşke bir araba bulamadık ya. Şuradaki evlere bakalım. Yani şuradaki evlere bakalım. Sonra da ışınlanacağız yine. Neye ışınlanacağız bu sefer? Greenhouse'a. Gönül şuralara bakalım bir. Bu arada eskiden ismim şeydi. Buromessi'ydi, ismini değiştirdim. Doktor takımı kuracağız biz. Yani doktor hani var ya free falan. Free takımı falan. Bir de Doktor Senso, ay Doktor Senso demişim. Doktor Senso ismim. Doktor takımı kuracağız. DR takımı yani. Oo, severiz. Halde gidiyoruz. Benim niye bu kadar şeyim var ya? 9 Allah. Ben ne diyorum? Neyse. 360 çektim. Orada 360 mı çektik? Arkadaşlar ben bir ışınlanayım gelim arkadaşlar. Arkadaşlar buraya ışınlandık ve burada adam var. Saçmalığı kes. Tekliği alalım. Oo, yat. Evet arkadaşlar. Çok kötü bir oyun oldu. İdare edelim. Birinci olamıyormuş. Onu öğrendik arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda bol action'lı videomuz olacak arkadaşlar. Abone like atmayı unutmayalım. Bir klanımı göstereyim. Gelirseniz mutlu olurum bu arada. Klanım göstereceğim. Arkadaşlar neyse arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.